Herkese merhabalar. Ben Erman Kırankaya. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karadeniz mezgiti hazırlayacağız. Evet, bildiğiniz üzere Eylül ayının girmesiyle birlikte balık sezonumuz açıldı. Bundan sonra sizin de evde pişirebileceğiniz her hafta farklı tür balıklar yapacağız. Evet, videoma başlamadan önce beğenilerini sunan, abone olan herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. 12 bin kişilik dev bir aile olduk. Nasip olursa inşallah hedefimiz 100 bin. 100 bin aboneye ulaşmamız için eğer hala abone olmadıysanız alt taraftan abone olur ve bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Evet, sizlerle birlikte şimdi mezgitlerimizi temizliyoruz ve pişirmeye başlıyoruz. Evet, sizlerle bugün ilk önce bıçakla keseceğiz. Daha sonra elle temizleyeceğiz. Tüm yöntemlerini göstereceğim. Bıçakla bu şekilde kafasını kesiyoruz. Şuradan şu alt tarafını bu şekilde alabilirsiniz. Şöyle. Buradan tuttuğunuz zaman şu şekilde parmağınızla içini bu şekilde kazıyarak böyle temizleyebilirsiniz. Bu şekilde bir yöntem. Bunu böyle koyuyorum. Daha sonra kafasını bu şekilde kesebilirsiniz. Karnını bir bıçakla bu şekilde açabilirsiniz. Ve sağ tarafını böyle kazıyıp içini bu şekilde de kazıyabilirsiniz. Ama bu şekilde biraz daha sizi zorlayabilir. İlk gösterdiğim gibi tekrar gösteriyorum. Evet. Balığın buradan kafasını kesiyoruz. Biraz elimizle bu şekilde bastırıp alt tarafında, çünkü bakın şurada yüzgeci yeleleri var. Bunu bu şekilde kesiyoruz, aldık. Evet, daha sonra bu şekilde tuttuğumuz zaman bakın haberler de var. Şuradan parmağımızla açılmayan yeri şu şekilde açıyoruz. Daha sonra bıçağımızı düz tutarak bıçağımızla bu şekilde güzelce içini kazıyoruz. Eğer şurada varsa böyle kazıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere mezgitimiz tertemiz çıktı. Evet, bıçakla temizlemem, elimizle temizleyelim derseniz bakın mezgiti şu şekilde tutuyoruz. Mezgitin altından, solungaçlarından şu iki parmağımızla burayı böyle tutuyoruz. Tuttuk. Yine parmağımızla bu şekilde şuradan şurasını koparmamız gerekiyor mecbur. Mezgitin karın derisi biraz şeydir, esnek ve serttir. Bu şekilde alabilirsiniz. Aldıktan sonra içinde yine zarları kalıyor. Burayı çay kaşığı olabilir veya bıçakla bu şekilde kazıyoruz. Elle de bu şekilde gördüğünüz üzere kafasını koparmadan bu şekilde temizlemiş olduk. Eğer elle temizlerken kafasını koparmak isterseniz buradan solungacını açıyorsunuz. Bakın tam şurada solungacı, baş parmağınızı şurayı iki parmağınızla birlikte bakın şöyle tutuyoruz. Bakın Sıktırdım. Bakın şuradan şu şekilde sıktırdım. Koptu. Koptuktan sonra şu iki parmağımı buradan tutuyorum. Evet. Çekiyorsunuz. Evet. Bir eliniz vasıtasıyla da bu şekilde temizliyorsunuz. Bakın elle temizlemede bu kadar basit. Bir tane daha mezgit aldım. Yine solungaçlarını açıyoruz. Solungaçların olduğu yere şu şekilde iki parmağımı koyuyorum. Solungaçlarını çekiyorum. Çektikten sonra parmağım vasıtasıyla bu şekilde içini alıyorum. Ve bu şekilde tertemiz temizlenmiş oluyor. Evet, balıklarımızı yıkadık. Güzelce balıklarımızı süzdürdük. Eğer balığımızı süzdürmezsek yine de hala bakın altında su var gördüğünüz gibi. Unladığımız zaman balıklarımız az da olsa böyle topaklaşabilir. Ben hani video çektiğim için çok fazla bekletmedim. Siz ama vaktiniz varsa bir 10-15 dakika süzgeçte bekletebilirsiniz. İlk önce tuzumuzu atıyoruz. Önceki videolarda da bahsetmiştim. Sonradan attığımız tuz ilk atılan tuz kadar balığa lezzet vermez. İnce mısır unu kullanıyoruz. İri mısır unu kullandığınız zaman yanmalara sebep olabilirsiniz. Mısır ununun taneleri tavanızda yanabilir. O yüzden mümkün olduğu kadar ben ince mısır unu kullanıyorum. Evet. Bu şekilde mısır unumu döküyorum. Sonra balığımı iyice karıştırıyorum. Güzelce mısır ununu balığa yediriyoruz. Daha sonra ilk önce bir tabağa alacağım. Tabaktan sonra tavaya dizeceğim. Sebebi ise ununu biraz daha çırpmak istiyorum. Evet, balığımızın kafa tarafları dışarı gelecek şekilde tavamıza diziyoruz. Eğer ben gibi bu şekilde bir artı yapmak isterseniz daha rahat dizebilirsiniz. Artı yapıp yine aralardan bir artı daha yapabilirsiniz şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi direkt tavama diziyorum. Eğer arzu ederseniz balık tavanızın kapağına dizip kapağı dizdikten sonra yağı kızdırıp tavada kapaktan bu şekilde kaydırarak da pişirebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama yok zorlanırım yapamam derseniz bu şekilde direkt tavaya dizebilirsiniz. Önceki videolarımda da bahsettim size. Tavayı biraz kızdıracağız. Kızdırdıktan sonra yağımızı koyacağız. Eğer yağımızı ilk baştan soğuk bir şekilde koyarsak ne yapıyor? Balığımız çok yağ çekmiş oluyor. Daha yağlı olmuş oluyor.
Evet, balıklarımızın kafa tarafları dışarı tarafa geldi. Kuyrukları orta tarafa geldi. Sebebi ise kuyrukları ince olduğu için çok çabuk yanabilir. O yüzden buradan da bu şekilde mezgitimize bağlama yapacağız. Biraz az geldi mezgitim. Şöyle kenarlardan biraz şöyle ortaya topluyorum. Evet. Şöyle kuyrukların üzerinde kalmasına dikkat edin. Sebebi ise pişirirken balığımızın dağılmaması. Evet. Balığımızı tavamıza dizdik. Şimdi hep birlikte ocağımıza gidiyoruz. Ocağımızın altını ilk önce açıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz üzere ocağımızın altını açtık. İlk önce tavamızı biraz kızdıracağız. Kızdırdıktan sonra yavaş yavaş yağımızı dökeceğiz. Az önce de bahsettiğim gibi bu şekilde yapmamızın sebebi balığımız çok fazla yağ çekmesin. Soğuk yağı koyarsak ne olur? Balığımız tavamız kızıncaya kadar yağını çeker. Şu şekilde kenarından az bir şey yağ dökebilirsiniz. Bakın yağımız cızırdamadığı sürece yağımızı dökmüyoruz. Tabi balığımızı da altını çok fazla açıp balığımızı da alttan yakmayalım. Evet. Böyle 1,5-2 dakika veya 3 dakika içinde biraz buraya da yaklaşalım. Evet. Görüyorsunuz bakın yavaş yavaş cızırdamaya başladı. Şimdi yavaş yavaş yağımızı şöyle yanlardan dökebiliriz. Evet, hafif de şöyle ortaya alalım. Tamam. Tavamızın altını çok az daha açıyorum. Yağımızı döktüğümüz için. Evet. Balıklarımız pişmeye başladı. Az önce de bahsettim. Eğer arzu ederseniz kapağı dizip önce yağınızı tavada kızdırıp daha sonra kapaktan tavaya balığı kaydırabilirsiniz. Eğer yapabilirim derseniz biz restorantımızda bu şekilde pişiriyoruz. Kapağı diziyoruz ilk önce. Kapaktan daha sonra tavadaki yağımızı kızdırıp direkt kızgın yağın içine atıyoruz balıkları. Evet, balığımız biraz piştikten sonra altı falan biraz tuttuğunu hissettiğiniz zaman bakın şu şekilde oynattığınız zaman bakın balığımız bütün şekilde gidip geliyor. Altı yapışmamış ve bütün şekilde pişiyor. Balığı tek defada çevireceğiz. Diğer tarafını da kızartacağız ve tavamızdan alacağız.
Balığımızın bir tarafı pişti. Şu an çeviriyoruz. Kapağımızın üzerine bu şekilde koyuyoruz. Koyduktan sonra hafif bastırıyoruz. Bu şekilde yağını süzüyoruz. Eğer yağını süzmeden çevirirseniz elinizi yakabilirsiniz. Daha sonra yağını süzdükten sonra tavamızı ters çeviriyoruz. Ve tavamızı kaldırdığımız anda bakın balığımızın bir tarafı çok güzel bir şekilde pişmiş. Tavamızı yine ocağımıza koyuyoruz. Bir taraftan bu şekilde kaydırdığınız anda hop balığımız direkt tavada. Daha sonra kullandığımız yağı yine üzerine koyuyoruz. Evet, balığımızın diğer tarafı da pişti. Şu an yine kapağımızı üzerine alarak bu şekilde getiriyoruz. Güzelce yine yağını süzeceğiz. Ne kadar iyi süzerseniz balığımız o kadar az yağ çeker. Evet, yine tavamızı ters çeviriyoruz. Kapağımızı kaldırdığımız anda evet, balıklarımız nar gibi kızardı ve yemeğe hazır. Şimdi hep birlikte afiyetle yiyeceğiz. Evet, balıklarımızı şimdi hep birlikte tadım yapacağız. Evet. Gayet güzel bir şekilde şöyle görüyorsunuz. Pişti balıklarımız. Evet. Sloganımız haftada 3 gün balık, ömür boyu sağlık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.